Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Ee, merhaba arkadaşlar.
Şimdi diyeceksiniz ki ses, ses duyuyoruz gibi sanki filan. Her neyse, tamam, uzatmayacağım.
Evet, duyuyorsunuz.
Evet, duyuyorsunuz çünkü bu videom, ay dur, bu ayı bırakıp gitmiyor. Bu arada yanımda ay var. Tanımadığınız biri yok yani. Yanımda ay var. Ee, <laughs> tanınmadık birisi yok. Ay.
Beni tanıyorsunuz değil mi?
Evet, tanıyorlar, tanıyorlar canım. Neyse. Ee, her neyse işte. Çok uzatmadan videoya geçelim. Ee, Fashion Star değil de bu sefer buz pateni yarışı oynayacağız. Benden ışınlan ay. Ee, direkt benden ışınlansın.
Şimdi diyeceksiniz ki neden P K X D? Gacha kanalı bu.
Hah, aynen. Ben de tam onu söyleyecektim. Neden P K X'de oynuyorsunuz? Şundan oynuyoruz gençler mi diyeyim? Pudinglerim. Yani işte
Cookie'lerim.
cookie'lerim, pudinglerim. Hep, hepsi aynı. Neyse, e, şundan dolayı P K X'de. Çünkü bu online bir oyun. Online'la ne yapacaksınız diye sorabilirsiniz. Hepiniz. Online'la ne yap? Online'la ne yapacağız? Şunu yapacağız.
Ben söyleyeceğim.
Tamam, hadi sen söyle.
Buluşma yapacağız.
Evet. Hem de altmış dört abone olduk. Bunun namına buluşma yapacağız.
Namına, kanun namına durun.
Namına, makamına, namına e, buluşma yapacağız. Buluşmaya katılmak için tek yapmanız gereken şey katılmak istiyorum. I D'm şu şu şu, e, ismim bu bu bu.
İsmim.
Bunları yazdıktan sonra katılma olasılığınız yüzde yüz.
Bu arada arkadaşlar bazılarınızı ben ekleyeceğim, bazılarınızı Güneş ekleyecek.
Bu
Ee, ben de e, şey I D'lerimizi verelim bence. Yani bir gösterelim I D'lerimizi çünkü bazılarımız
ama şimdi karakterlerimizi görecekler zaten. Karakterlerimizi değiştirmeyiz.
kız I D'mizi vermeden nasıl istek atacaklar bize? Biz onlara istek atınca belki, belki bizim olmadığımızı bilecekler.
Biz onlara istek atacağız. Ama isimlerimizi de bir şey yapacağız. Ee, bu arada siz e, gö- ekran görüntüsü alırsınız. Ben şimdi I D'mi gösteriyorum size. Gösteremiyorum. Pa- Neyse. Ben sonra gösteririm. Ben sonra gösteririm size. Şu oyundan çıkalım. Ee, başla diyormuş.
Başla diyor, başla diyor.
Katılalım. on yedi saniye, on altı. Her neyse.
Ben bitiriyorum.
Ee,
<laughs>
kanka bitirilmiyor bu arada, gel. Neyse. Ee, işte aslında beş saniye kaldı Asya, koş. Ay.
Bu arada ismim Asya değil.
Evet. Asya diye bir gıcık arkadaşımız var. Biz o, biz ona okulda bir buçuk saat Asya, Asya, Asya dediğimiz için e, bazen onun ismi ağzıma geliyor. Ağzıma geliyor yalnız.
Aynen.
Nasıl bir Türkçe? Bu nasıl bir Türkçe?
Türk Türkçeden nasıl beş aldın?
Ne?
Türkçeden nasıl beş aldın?
Beş aldım. Beş. Kanka beş not mu? Ha.
Ya seksen beş ve üstü hani.
Ha. Ha tamam. O, o beş. Ha. Evet.
Yok obez.
Ne?
<laughs> Yok obez dedim. Yok o beş obez.
Ya aman aman. Senin de bu şakaların beni öldürüyor. Gerçekten gülmekten. Her neyse.
Yani gerçekten ismim Asya değil. İsmim ayrı bir şey ama.
Evet. Neyse.
Ay ismim de oradan geliyor zaten.
Ee, biz direkt şey yapalım. Hmm, direkt olarak açıklamamızı yapalım. Zaten e, biliyorsunuz ki ben e, bunu bunun için bir duyuru yapacağım. Yaptığım duyuru ise şu olacak. Ee, nedir onun ismi? Bu arada şey e, illa video olmasına gerek yok. Topluluktan falan da atabilirim yani. Öyle yerlerden falan da atabilirim. Bu yüzden e, siz her şeye açık olun. Siz her şeye açık olun. Benden yani duyuruyla ilgili bir şey gelirse emin olun ki canlı yayınla ilgili, buluşmayla ilgili bir şey yapacağım. Ee, yani öyle. Çok bir şey yok aslında.
Yani dediğimiz gibi bazılarınızı ben ekleyeceğim. Bazılarınızı Güneş ekleyecek.
Hı, aynen. Ee, oyundan çıkalım o zaman. Ve daha sonra şey yapalım. Ee, I D'lerimizi verelim. Bu videodan bu kadar olur. Birazcık da hastayım, boğazım ağrıdı. Bayağıdır bir video çekiyoruz. Birinde oyunun sesi çıkıyor, birinde başka bir şey oluyor, birinde diğeri bir şey. Ay böyle bir sürü bir sürü.
Birinde sesimiz çıkmıyor.
Aynen işte böyle bir sürü bir sürü şey.
Sen benim derdimi gösterirsin üstüme tıklayıp.
Aynen. Ee, öyle şeyler göster. Neyse gösteririm. Ee, nedir onun ismi? Zaten buluşmayı dedim, canlı yayında yapacağım dedim. Ee, yani aslında diyecek pek bir şey yok. Şöyle göstereyim ben. I D'm burada, ismim de burada. Siz beni buradan şey yaparsınız. Ayın da ismi burada. Hmm, tamam.
Yani Sonic.
Sonic. Ee, o zaman ay yanıma gel veya ha aynen ay yanıma gel. Burada videoyu bitirelim biz.
Bu arada şunu da unutmayın. Videoya like atın ki e, daha fazla keşfete çıksın ve e, bu uzun video ya aslında aboneleri alacağım bu arada sadece buluşmaya.
Buluşmaya daha çok kişi gelsin.
Her neyse, sizi çok seviyoruz. Buluşmaya gelmek istiyorsanız yapacağınız tek şey I D'nizi yazıp, e, isminizi yazıp ben katılmak istiyorum yazmak. Görüşmek.
Lütfen bu videoyu izleyin ve beğenin. Gerçekten bu sekizinci video mu ne?
Aynen. Her neyse, sizi seviyoruz. Bye bye.